Serenay Sarıkaya, Ayşe Barım ile ilgili iddialar ve tanıklık süreci sonrasında uzun bir sessizliğe bürünmüştü. Gezi Parkı eylemlerinin organizatörü olduğu gerekçesiyle tutuklanan Barım'ın, sektördeki tekelci tutumu ve çalıştırmadığı oyuncuları dışlama iddiaları gündem olmuştu. Sarıkaya, Barım hakkındaki ifadesi sonrasında kendisine yöneltilen soruları yanıtsız bırakmış, eleştiriler karşısında da sessiz kalmayı tercih etmişti. Ünlü oyuncu ayrıca Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma süreciyle ilgili sessizliğinden ötürü eleştirilmişti. Ancak yakın zamanda Ayşe Barım'ın sağlık sorunları nedeniyle cezaevinde yaşadığı zorluklar üzerine yaptığı paylaşım dikkatleri üzerine çekmişti. Sarıkaya, Barım'ın cezaevindeki sağlık problemlerine dikkat çekerek "Ayşe hastaneye kaldırıldı, doksan gündür haksız yere cezaevinde" ifadelerini kullanmıştı. Serenay Sarıkaya ilk kez duygularını paylaşarak içini döktü. Her şey anlamını ve gerçekliğini yitirdi diyen Sarıkaya, normal gündelik hayat diye bir şey kalmadı şeklinde hissettiklerini dile getirdi. Her gün yaşanan kalp kırıklıkları, umutsuzluk ve üzüntüyle baş etmeye çalışırken kendisinin de herkes gibi kendini yabancı hissettiğini belirtti. Ancak işinin kendisini huzurlu hissettirdiğini vurguladı. Sarıkaya, "Kendimi yabancı hissetmediğim tek yer işim" diyerek işinin ona sağladığı güveni ve mutluluğu hatırlamak istediğini ifade etti. Ayrıca birbirinden harika oyuncu arkadaşlarım ve ekip arkadaşlarımla beraber ortaya çıkardığımız şeyin ne kadar güzel olduğunu hatırlamak istiyorum diyerek ekibine teşekkürlerini iletti.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.